Hocam kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Biz burada rüzgardan uçacağız biraz sonra, söyleyeyim.
Bir şey olmaz abi.
A- az dönsene bu tarafa bir. Abi e, biz karşı taraftan çok afilli bulduk e, Sevgi Adası'nı. E, sonra yapay olduğunu öğrendik.
Evet.
E, sonra da sizin burada tezgah açtığınızı görünce detay bilgiyi sizden alalım dedik. Ne zaman yapılmış burası?
Burası yirmi sene oldu yapalı yani.
O zaman görelim, gel dışarıyı da görelim. Hocam ne yapılıyor? Niye bu kadar boş buraya e, böyle ka- kafe, restoran falan yapılır diye bekliyordum. Ama çok ulaşılamıyormuş galiba bu.
Yok, uğraşılmıyor. Yani senede bir ay en fazla açık kalıyor. O civar yani senede.
Sonra ne oluyor?
Kapanıyor. Su taş yukarıya kadar gidiyor. Şu dolmuşların oraya kadar gidiyor.
Oo.
Burası bir ay, bir buçuk ay açık kalıyor.
İşte biz e, bilmeyince kıymeti de olmuyor değil mi? Biz aa yol yapmışlar ya, buraya tekne yapsalardı turizm olsaydı <laughs> falan diye düşünürken zaten yılın on bir ayı su yükselip kapalı kalıyor. Bir de işin ilginç tarafı bayağı yükseliyor o zaman. E, benim tüccar kafa sürekli burada icraat yapıyor. Durdurun beni, gidelim. <laughs> Ya biz burayı çok sevdik. Yabancısıyız.
Abicim buyurun.
Ee, görünce dedik <laughs> ne yapıyorsunuz içeride?
Gelin gelin abicim, bir şeyler ikram edelim. Gelin abicim gelin.
Oo keyif, <laughs> keyfiniz bol olsun.
Geç abicim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Hocam bildiğin restoran yapmışsın içini.
Vallahi abi ne yapalım?
Gel gel azıcık dışarı gel. Burası yükseliyormuş buraya kadar.
Ee, su tam şu olduğunuz yere kadar geliyor mevsiminde.
Allah Allah.
Mart, Nisan ayında buraya kadar gelir abi. Bu yolu açtığı da oluyor. iki üç senede bir.
Çok ilginç ya.
İşte bir haftada bu kadar çekildi. Bir hafta on günde bu kadar çekildi.
Ha daha yüksek değil.
Daha yüksekti. Tam şu suyun...
Ha bu tekne sudaydı o zaman.
Bu tekne aynen sudaydı. Arka tarafına kadar sudaydı.
Allah Allah. Ne şaş.
Bir hafta öncesine kadar.
Hakikaten ilginç ama.
İlginç abi, işte su buradan tahliye oluyor.
E burası bir keyif yeri.
Burası keyif yeri abi. Adana'nın en güzel yeri burası.
O zaman şu tekne de şeyde suda.
Tekne de e, gemi restoran.
Şeyde suda kalıyor yani.
Suda. Aynen suda abi.
Hocam komik olmuş ama ben karada <laughs> tekne koymuşlar diye düşünürken. Tamam çok soğuk olabilir, tamam biraz yağmur olabilir ama mekan on numara. Şurada hafif bir salacak tadını alıyoruz. Döndüğümüzde bu tarafta Maltepe sahili tadını alıyoruz. İstanbul'un güzelliğini yaşayanlar için anlatıyorum. Bu tarafta da aynen Maltepe sahilinde olduğu gibi Kartal'a doğru uzandığı gibi araçlarla insanlar deniz kenarında keyif yapıyorlar. Burayı bir de yazın görmek lazım. Ömrümüz olursa bir de yazın gelelim, Adana'nın bu keyfini yaşayalım.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldiniz.
Hocam iş yerinin arka kapısı bile var ya.
Ya kapısı da var abi.
Sıcak çay var dediler bize. Tam şimdi çıktı dediler.
Sıcak çay var.
Ya siz bir şey söyleyeceğim. Madem burayı yaptınız, madem böyle bir yer açtınız, niye kebap koymuyorsunuz abi? Tavanı derseniz, bacayı çıkarsanız.
Abicim e, şimdi her şey her yerde e, satılmıyor.
Nasıl yani?
Salepçi salepçi de içilir, kebapçı kebapçı de, bizim meslek de bu.
Ha. Ya insan şöyle deniz kenarında bir ekmek arası istiyor yani. Birisi balık yapsın ekmek arası. Ya ben ne kadar ticaret yaptım bugün. Salep yapıyor musun?
Salep yapıyoruz.
Hazır salep ama.
Hazır değil, biz kendimiz yapıyoruz n- e, sütle.
Merhaba, gel gel kaçma.
Merhaba.
Merhaba. De- dershane mi bu?
Evet, dershane.
Ne dershanesi? E, liseye giriş mi?
Ha yo hayır. Aa, yani daha doğrusu yedinci sınıfız biz.
<laughs> Tamam, liseye giriş için.
Evet.
Tamam. Trt Okulu duydunuz mu?
Evet.
Evet, evet izliyoruz.
Evet.
Çocuktan sonra çıkıyor.
Hocam. <laughs> Tecrübeden sonra çıkıyor. Benim kardeşim Pepe'yi falan izliyorlar.
Ama o Trt Çocuk. Trt Okulu duydunuz mu?
Evet biliyorum.
Evet.
İzlediniz mi?
Evet.
Evet. Evet.
Benim elim
Ne hatırlıyorsunuz?
İngilizce bir şey vardı.
Bravo, İngilizce dersleri var.
Onu izlemiştim.
Bilmiyorum, ben arkadaş biliyor.
T R T Okul Adana'da.
Efendim dediler ileride süper bir kebap yapan bir yer var. Bakalım bulabilecek miyiz? Devam ediyoruz. Nasıl tutturuyoruz onu ona? Yağından mı nedir yani?
Hayır, yağ kıvamında etin iyi temizlenmişse, sinirleri tek tek alındıysa, güzel yoğurduysan dökülme şansı yok bunun.
Hmm, eyvallah. Mesajı aldık.
Ekstradan yani bir katkı payı yok.
Evet. Şimdi burada bir ustalık var mı onu da öğrenelim. Sık mı çeviriyoruz?
Kıvamında ısındı mı çevirirsin.
Kaç tur atar?
Üç tur. İkinci turda ek, yağ, ekmeğini yağ, yağını ekmeğe alırız. İstediğin kadar bastır. At ateşe. Korkma. Ekmeğimizi ısıtıp kestikten sonra servise sunmaya başlıyoruz abi. Hazırlandığı gibi kebap şimdi masaya sunulacak abi müşteriye. Bu şekil pişmiş domates, közlenmiş biberi. Bunlar da bunun özelliği.
Hocam ben dedim ki arkadaşlara e, bizim masanın farkı mı bu? Dediler ki gidin diğer masalara da bakın.
Çok doğru.
Nedir hocam bu ortadaki soğuklar?
Bu Adana'mızın geleneksel haline gelmiş olan e, kebabın yanında olmazsa olmazları me- mezeleridir.
Bu masadan üç kişi içecekleriyle beraber kaç paraya kalkar?
E, kırk milyon, kırk beş milyona kalkar efendim.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet, gerçekten kırk beş milyon. kırk kırk beş. Bunun yanında salatamız, tatlımız, içeceklerimiz her şey dahil.
İçecekler de daha.
Tabii.
Hocam bu şey mi, aşağı yukarı Adana piyasasının fiyatları bu mudur?
Adana, evet bu şekilde efendim.
Vallahi bravo. Tebrik ederim. Yani hem bu kadar malzeme hem içeceği hem şeyi on numara. Tebrik ederim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Neyi ne kadar koyacağız? Evde yapıyoruz bir kilo üzerinden.
Örneğin bir kiloya yedi yüz elli gram et koyabilirsiniz.
Tamam, bir kilo bulgur, yedi yüz elli gram et.
Evet.
Baharatlar da göz kararı mı?
Evet, göz kararı yeterli olur. Acıyı sevenler ise biraz daha fazla koyabilir.
Güzel. Efendim Adana'ya gelip de Romalıların yaptığı dördüncü yüzyıldan kalan bu tarihi taş köprü üzerinde poz vermemek olmaz. Seyhan Nehri'nin üzerindeyiz. Muhteşem bir manzara. Şimdi biz burayı niye aradık?
Evet.
Onu sizinle konuşalım istiyorum.
Aha.
Burada yaklaşık on tane ev var.
Evet.
Hem evin bir esprisi var hem bugün dönüştüğü bir hal var.
Evet.
Sizden dinleyelim.
Burası e, zamanında Osmanlı döneminde Yalı Konakları diye geçiyor burası.
Hı hı.
Irmak bu hemen bu çok yakından akıyor.
Hemen dibinden geçiyor, evet.
Hemen dibinden geçiyor. on dokuzuncu yüzyılda yapılmış bu Osmanlı evleri buralar.
Aha.
O dönemin durumu iyi olan insanlar oturuyor burada yani.
Hemen bunun dibinde dolgu mu yapılmış zamanla?
Dolgu yapılmış, ırmak tabi buradan ileriye gitmiş dolgu yapıldıktan sonra.
Evet. Evet. Nerede böyle bir yapı var? Nerede korumaya alınmış hastasıyım? Hemen göstereyim istedim. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Efendim yaklaşık on dakikalık zaman diliminde Adana'nın birçok farklı yerini görmeye çalıştık. Biz bir önceki geldiğimizde anonsta sanırım biz bu saatten sonra Adanalıyık. Evet, böyle Adanalıyık demiştik ama arkadaşlar hakiki Adana'yı yemeden Adanalıyık demeyin demişlerdi. Bugün artık gönül rahatlığıyla Adanalıyık. Yarın bir başka şehirde başka güzellikleri sizlerle buluşturmak üzere. Dediklerinizden hoşça kalın.